Herkese merhaba. Bugün yazar Sapar Iklım'ın sadece yeni romanını değil, aynı zamanda bir ulusun kendi geçmişiyle nasıl yüzleştiğini anlatan o çok etkileyici konuşmasını ele alıyoruz. Gelin bu önemli hikayenin katmanlarını birlikte aralayalım. İşte her şey bu cümleyle başlıyor aslında. Sapar Iklım'ın bütün projesinin temelinde yatan fikir bu. Ve bu, basit bir sözden çok daha fazlası, adeta bir uyarı. Diyor ki, eğer kendi hikayenizin sahibi siz olmazsanız, başkaları sizin yerinize anlatır ve emin olun bunu kendi istedikleri gibi, yani yanlış bir şekilde yaparlar. Bu, bir halkın kendi kimliğine sahip çıkma çağrısı. Iklım'ın romanı da tam olarak bu yüzden sadece bir kurgu değil, bir nevi direniş eylemi. Nesiller boyunca başkalarının yazdığı, başkalarının kontrol ettiği bir tarihi yeniden ele alma, düzeltme çabası. Kısacası çalınan bir hikayeyi geri alma mücadelesi. Ve Iklım'ın işaret ettiği asıl sorun da tam olarak bu. Düşünün, Çarlık dönemi, Sovyetler Birliği dönemi, sonra Sovyet sonrası dönem. Bayraklar değişmiş, liderler değişmiş, rejimlerin adı değişmiş. Ama halkın üzerindeki o baskıcı sistemin özü, ruhu hiç değişmemiş, sadece kostüm değiştirmiş. Peki, nedir bu sürekli devam eden sistem? Iklım, bu yapıyı tanımlamak için çok çarpıcı bir ifade kullanıyor. Özgürsüzlük sistemi ve altını çiziyor. Bu bir kaza değil, bu bir bilinçli bir tasarım. İşte bu noktada Iklım'ın analizi daha da derinleşiyor. Ona göre yaşananlar talihsizlikler silsilesi veya tarihsel kazalar değil, tam tersine bir halkı kontrol altında tutmak, sindirmek için kasıtlı olarak ince ince tasarlanmış bir sistemin sonucu.
Peki bu sistem nasıl ayakta duruyor? Iklım'a göre üç temel direği var. Birincisi, size sorgulamayı değil, hizmet etmeyi öğreten bir eğitim sistemi. İkincisi, insan olarak onurunuzu elinizden alan bir ekonomik yapı. Ve üçüncüsü, sizi dünyadan koparıp bir sessizlik fanusuna hapseden bir enformasyon politikası. Bu üçü bir araya geldiğinde kağıt üzerindeki bağımsızlığın gerçek bir özgürlüğe dönüşmesi de imkansız hale geliyor.
Ve işin en acı tarafı ne biliyor musunuz? Bu sistemin nesiller boyunca sürekli olarak aynı travmaları, aynı yaraları açması. Iklım bu kolektif acıyı dört yara olarak adlandırıyor. Üç farklı dönemden bahsediyoruz ama yaralar, yaralar hep aynı.
Şu tabloya bir bakın. İnsanın içini acıtan bir döngü var burada, değil mi? İsimler değişiyor, dönemler değişiyor ama halkın ruhunda açılan yaralar hep aynı kalıyor. Çarlık döneminde aşağılanma, Sovyet döneminde kendi kültürüne yabancılaşma ve Sovyet sonrası dönemde ise umutların boşa çıktığı bir ihanet. Hem eğitimde hem ekonomide bu döngü hiç kırılmamış. Mesela eğitime biraz daha yakından bakalım. Okulların asıl amacı hiçbir zaman aydınlatmak olmadı. İnsanları kendi köklerinden, kendi kültürlerinden koparmaktı. Çarlık döneminde bunu insanları birer hizmetkar olarak görüp aşağılayarak yaptılar. Sovyet döneminde ise okuma yazma öğrettiler, evet, ama karşılığında insanların kendi tarihini, köklerini unutturdular.
Araçlar farklıydı ama amaç hep aynıydı. Ve sonra Sovyet sonrası dönem, belki de en büyük ihanet buydu. Özgürlük vaadiyle yola çıkıldı ama ortaya sadece kötü bir taklit kondu. Üniversiteler bilgi üreten yuvalar olmak yerine diploma fabrikalarına, ders kitapları ise bir kişilik kültüne hizmet eden propaganda araçlarına dönüştü. Ama İklım'a göre diğer üç yarayı da besleyen, modern çağı asıl tanımlayan dördüncü bir yara daha var. Ve bu belki de en tehlikelisi. Sistematik bir sessizlik, yani sessizlik yarası. otuz yıl, dile kolay. Düşünün, neredeyse bir nesil boyunca bir toplum dünyadan, bilimden, sanattan, küresel bilgiden tamamen izole edildi. Bir bilgi karartması uygulandı. İnternetin bir hak değil de bir lütuf olarak görüldüğü, dışarıdaki dünyanın bir tehdit olarak sunulduğu bir dönem bu. Peki, böyle bir izolasyon neye yol açar? Öğretmenlerin niteliksizleştiği, akademisyenlerin yeni bilgiden korktuğu, kurumların sadece kağıt üzerinde var olduğu bir toplum yaratır. Iklım bu çöküşün köklerinin çok daha eskiye, bin sekiz yüz seksen birde aydınların sistematik olarak hedef alınmasına kadar gittiğini söylüyor. Yani bu yeni bir sorun değil, asırlık bir yaranın devamı. Tüm bunlar bizi romanın kalbindeki o can alıcı soruya getiriyor. Her şeyi yok etmeye, silmeye çalışan böylesine totaliter bir sistemin içinde geriye ne kalır? İnsan neye tutunur? O direnç nereden gelir? İklıma göre cevap büyük ideolojilerde ya da siyasette değil. Cevap bireyin ta kendisinde. Gelin şimdi hikayenin asıl kahramanına, yani tüm bu baskıya rağmen hafızasını, anılarını koruyan o insana odaklanalım. İşte İklım burada odağını büyük tarihsel olaylardan alıp tek bir insanın iç dünyasındaki dirence çeviriyor. Çünkü sistemin her şeyi ezebildiğini, her şeyi yok edebildiğini ama tek bir şeyi, bireyin hafızasını, onurunu ve anılarını tam olarak söküp atamadığını söylüyor.
Ve işte en önemli kısım da bu. Bu roman sadece geçmişe dair bir ağıt değil. Asıl amacı geleceği kurtarmak. Çünkü İklım'a göre hafıza olmadan sağlıklı bir gelecek inşa etmek mümkün değil. Hafıza özgürlüğün ta kendisidir.
Bu yüzden Iklım, romanında bu sistemi kuranların ve yürütenlerin gerçek isimlerini kullanacağını söylüyor. Ama bunun amacı bir intikam değil, sakın yanlış anlaşılmasın. Amaç, tarihe doğru bir not düşmek, herkesin kendi sorumluluğuyla yüzleşmesini sağlamak.
Ve İklım'ın bu sözü aslında bütün hikayeyi özetliyor. Doğduğumuz çağı seçme şansımız yok ama bizden sonrakilere ne bırakacağımızı seçebiliriz. Ve eğer onlara unutturulmuş anıları, yani hafızayı aktarırsak, aslında onlara özgürlüğün kendisini miras bırakmış oluruz.
Ve bu konuşma aslında hepimizin kendine sorması gereken bir soruyla bitiyor. Peki ya biz, bizim hafızamız geleceğe hangi hikayeleri taşıyacak? Unutmayı ve unutturmayı mı seçeceğiz, yoksa hatırlamayı ve aktarmayı mı? Seçim bizim.